Süleyman Şah'ın eşi Hayme adıyla anılmaktadır. Haymana türbemiz.
Olmadan gülüm ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bu kalp senin de.
Domaniç Osmanlı Göç Yolu Ekoturizm Projesi ise yukarıda belirtilen faydaların yanında içerdiği tarihsel değerleri ve kültürel değerleriyle ekoturizmin doğal kaynak değerlerini
Orman Genel Müdürlüğü olarak biz bugüne kadar önceliklediğimiz bir vizyon çerçevesinde bu çalışmaları yapmaktayız.
Hepimizin ortak hedefi olsa gerek. Bu hedefler doğrultusunda biz Kütahya'daki kardeşlerimizle, dostlarımızla bu yürüyüşü tekrar başlatmak istiyoruz. Birlikte yürümek istiyoruz ve sonuçlara da hedeflere de birlikte ulaşmak istiyoruz. Rotamızın, yürüyüş yolumuzun, ekoturizm rotamızın herkese hayırlı olmasını temenni ediyor. Bütün katılımcılara saygılar sunuyorum. Başlatıyoruz. Bismillah diyoruz inşallah.